Modern dünyada sınır çizmek, modern dünya durmuyor. Sürekli konuşuyor, uyarıyor, çağırıyor, bildirimler, haberler, karşılaştırmalar. İnsan bu gürültünün içinde yavaş yavaş gücünü kaybediyor. Huzur azaldıkça zihin yoruluyor. Gücün gerçek anlamı. Stoacı güç kasla ölçülmez. İç dayanıklılıktır. İlk dürtüye kapılmamaktır. Kızgınken susabilmek, haklıyken bağırmamaktır. Çoğu insan tepkisini güç sanır. Oysa tepki vermek kolaydır. Zor olan kendini tutabilmektir. Stoacılığa göre gerçek güç insanın kendini yönetebilmesidir. Sessizlik ve bilinç. Herkes konuşur. Herkes kendini anlatma ihtiyacı hisseder. Ama stoacı insan her şeyi söylemez. Çünkü bilir ki her söz enerji ister ve her enerji harcamaya değmez. Sessizlik boşluk değildir. Düşüncenin toplandığı yerdir. Söylenmeyen söz zihni korur. Sessizlik bilgelik üretir. Gerçek güç ve denge dışarıda değil içeridedir. İçsel sessizlik insanın kontrol edebildiği tek güvenli alandır. İçsel sessizlik nedir? İçsel sessizlik düşüncelerin bitmesi değildir. Onları fark edebilme halidir. Düşünceyi izlemek, duyguyu tanımak, uyaranlara otomatik tepki vermemek. Sessizlik pasiflik değildir. Aksine bilinçli bir duruştur. İçsel sessizliği hayata taşırken duygularımıza ihtiyaç duyarız. Çünkü sessizlik duygusuzluk değildir. Bastırmak hiç değildir. Sessizlik öfkeyi yok etmek değil, onu tanımaktır. Korkuyu susturmak değil, neden orada olduğunu görmektir. Üzüntüyü inkar etmek değil, onunla acele etmeden oturabilmektir. Duygular susturuldukça güçlenir, görmezden gelindikçe yön değiştirir. Ama fark edildiğinde sakinleşir. İçsel sessizlik duygularla savaşarak kurulmaz. Onlara alan açarak oluşur. Ne hissettiğini bilmeyen biri sakin olamaz. Sadece tepkisiz görünür. Gerçek sessizlik duyguların üstünü örtmek değil, onların içinden geçebilme cesaretidir. Duygular sessizliğin düşmanı değil, rehberidir. Onlar sayesinde sınırları görürüz. Neye tahammül edemediğimizi, neyin bizi yaraladığını, neyin bizi güçlendirdiğini anlarız. Sessizlik böylece hayattan kopmaz. Aksine hayatın içine yerleşir. İçimizde anlatılmamış ne çok duygu vardır. Fırtınalar, kırgınlıklar, karmaşalar. İnsan insanı her zaman anlayamaz. Çünkü anlamak dikkat, vicdan ve emek ister.
Aynaya bakıp kendimizle konuşabilmek bile ne rahatlatıcıdır. Elbet bunu yapacak kadar cesaretli olan nadirdir. İnsan kendi kendine aynadan bakıp konuşunca anormal, günlük yazınca normal insan sayılan bir toplumun insanıyız. Ayrıca insan aynada kendine bakarak konuşmakta da zorlanır. Sanki kulaklarıyla duyacakları ürkütücü gelecek gibi olur. Oysa yazarken gözleri o satırları görür ama ele vermez. Sus sus emri verilmiş gibi duygularını keşfedemezsin. Duygularını önce kendin susturursun, sonra bastırılan duygularla modern dünyada kaybolursun. Duygularını bastırma. Ama onların yönetimi sana ait olur. Öfke, kıskançlık, korku. Onlar gelir. Ama seni yönetmelerine izin vermezsin. Gerçek özgürlük budur. İlişkilerde denge, insanlarla yaşamak zordur. Ama onları zor yapan şey çoğu zaman tepkilerimizdir. Uyum sağlamak, kendini silmek değildir. İnsanları olduğu gibi görmek ve buna göre duruş almaktır. Marcus Aurelius'un dediği gibi, bugün karşılaşacağım insanlar zor olabilir. Bu bir şikayet değil, hazırlıktır. Hazırlıklı olan kırılmaz. Sinir koymak, sınır koymak bağırmak değildir. Kırmak değildir. Uzaklaştırmak hiç değildir. Sınır buraya kadar demenin sakin halidir. Sınırı olmayan kişi tükenir. Sınırı olan kişi korunur. Stoacı bakışta bu bencillik değil, bilgeliktir. Çünkü kendine zarar veren başkasına da fayda veremez. Sinir nasıl konur? Sınır koymak bağırmak değildir. Uzun açıklamalar yapmak da değildir. Sessizce olur, sakin bir kararlılıkla. Bunu yapamam. Buna katılmıyorum. Bu cümleler yeterlidir. Netlik gürültüye ihtiyaç duymaz. Sakinlik sınırların en güçlü halidir. Güç, sessizlik ve sinirin birleştiği yer. Stoacı yaşamda bu üç kavram ayrılmazdır. Güç, kendini tutabilmektir. Sessizlik, bilinci korumaktır. Sınır, iç huzuru savunmaktır. Hepsi aynı yere çıkar. İnsanın kendi iç alanını korumasına. Herkese yetmek zorunda değilsin. İyi olmakla kendini tüketmek aynı şey değildir. Herkesi kurtaramazsın. Herkesin yükünü taşıyamazsın. Çünkü insan önce kendi gücünü korumak zorundadır. Nefesi yetmeyen biri başkasına nefes olamaz. Önce kendini ayakta tutarsın. Sonra gerçekten yardım edebilirsin. Bu denge, sahte iyilik değil, gerçek sorumluluktur. Adalet. İnsanın kendine borcu.
Stoacı düşüncede en yüce erdem adalettir. Ama bu adalet önce başkalarına değil, kişinin kendi vicdanına karşıdır. Kimse görmese bile doğruyu yapmak, güçlüden yana değil, haktan yana durmak. Bu sessiz bir duruştur. Gösterişsizdir ama derindir. İnsanı gerçekten büyüten de budur. Sinir, adaletin koruyucusudur. Sınır koymak bencillik değildir. Sınır koymak, adaleti korumaktır. Kendine haksızlık ettiğinde başkasına adil olamazsın. Her şeye evet demek erdem değildir. Her yükü almak vicdan değildir. Hayır demek suçluluk doğurur. Bencil miyim? Kırar mıyım? Kendini korumak bencillik değildir. Bencil olman, kırman gereken yeri bilmelisin. Sınır ihlali bir kez olmaz. Tekrarla olur. Bir kere susarsın, bir kere katlanırsın. Sonra bu normale dönüşür. Tekrar sınırı siler. Sınır, saygının başladığı yerdir. Hem kendine hem başkasına. Adalet böyle yaşatılır. Sessizce, netlikle, taşmadan. Saygı, insan en derin kırıkları yabancılardan değil, en sevdiklerinden alır. Çünkü savunmayı onların yanında indirir. Çünkü anlar diye düşünür. Çünkü sınırı oraya koymaya kıyamaz. Oysa ilk sınır başkasına değil, kendine çizilir. İnsan kendine buraya kadar demeyi öğrenmeden kimseye gerçek bir sınır koyamaz. Kendine fazla yüklenen, başkasına da fazla alan açar. Sonra en sevdiklerimiz gelir. İyi niyetle, farkında olmadan adım adım ve insan sevgi sandığı şeyin içinde tükenmeye başlar. En son modern toplum devreye girer. Sürekli isteyen, hep yetişmeni bekleyen, durmanı zayıflık sayan toplum. Sınır koymayan insan iyi kalamaz. Sınır kopuş değildir. Sınır düşmanlık değildir. Sınır insanın kendini kaybetmemesi için çizdiği sessiz bir çizgidir ve bu çizgi önce içeride başlar. Modern insan neden bu kadar yorgun? Çünkü yorgunluk bedenden önce ruha yerleşir. Sabah uyanırsın, daha güne başlamadan bir şeylere yetişememe hissi çöker içine. Bir şey kaçıyor gibidir. Ama ne olduğunu tam bilmezsin. İnsan artık fiziksel olarak değil, zihinsel olarak tükenir. Çünkü modern dünya insandan sadece çalışmasını değil, sürekli hazır olmasını ister. Hazır cevap, hazır ulaşılabilir, hazır uyumlu, hazır güçlü. Ama insan sürekli hazır kalabilecek bir varlık değildir.
Stoacı bakış burada çok nettir. İnsan sınırlarını kaybettiğinde tükenir. Tükenmişlik çok çalışmaktan değil, çok fazla şeye evet demekten doğar. Her şeye yetme illüzyonu. Modern dünyada insana gizlice şu öğretilir. Her şeye yetişmelisin. Herkese karşı anlayışlı olmalısın. Her duruma uyum sağlamalısın. Bu iyi niyet gibi sunulur. Ama sonuçları ağırdır. Çünkü insan herkese yetmeye çalıştıkça kendine geç kalır. Dağılmak. Dağılan insan ne kendini duyar, ne sınırlarını fark eder. Ve zamanla şunu yaşamaya başlar. Sürekli yorgun ama nedenini bilmeyen bir hal. İşte bu sınır kaybının sessiz sonucudur. Sessiz tükenme. Tükenmişlik her zaman bağırarak gelmez. Çoğu zaman sessizdir. İnsan hala gülüyordur. Hala işini yapıyordur. Hala iyiyim diyordur. Ama içten içe şunlar olur. Tahammül azalır, küçük şeyler büyür. İnsan kendine yabancılaşır. Stoacı bakışta bu bir alarmdır. Çünkü stoacılara göre insanın en büyük görevi kendi iç dengesini korumaktır. Dış dünya asla dengeli değildir. Ama insan iç dünyasını korumakla yükümlüdür. Sinir olmayan yerde öfke birikir. Birçok insan öfkesinden şikayet eder ama asıl sorun öfke değildir. Sorun zamanında konmayan sınırlardır. Sınır koymayan insan öfkeyi biriktirir. Bir gün değil, bir anda değil, yavaş yavaş ve bir gün hiç olmayacak bir yerde patlar. Stoacı bakış şunu söyler. Öfke geç gelen bir farkındalıktır. Yani öfke aslında şunu söyler. Burada daha önce durmalıydım. Kendini korumak suçluluk değildir. Modern insanın en büyük yanılgılarından biri şudur. Kendini korumayı bencillik sanmak. Oysa Stoacılara göre kendini korumayan insan erdemli olamaz. Çünkü tükenmiş biri adil olamaz. Sakin kalamaz. Sağlıklı karar veremez. Saygılı olması zorlaşır. Kendine sınır koymak başkalarına kötülük değildir. Bu kendine karşı adaletli olmaktır. Stoacı düşüncede adalet ilk olarak insanın kendine borcudur. Modern dünyada empati yanlış öğretilir. Empati herkesi taşımak değildir. Empati her yükü almak değildir. Stoacı insan şunu bilir. Herkesi anlamaya çalışmak kendini kaybetmeye dönüşmemelidir. Anlamak başka şeydir. Katlanmak başka. Sınır koymak insanlardan vazgeçmek değildir. Kendinden vazgeçmemektir.
Durma cesareti. Modern dünya durmayı sevmez. Durmayı tembellik sayar. Yavaşlamayı geri kalmak sanır. Ama Stoacı bakış şunu söyler. Durabilen insan güçlüdür. Durmak, kaçmak değildir. Durmak, kontrolü geri almaktır. İnsan durduğunda şunu fark eder. Her çağrıya cevap vermek zorunda değilim. Her tartışmaya girmek zorunda değilim. Her beklentiyi karşılamak zorunda değilim. Bu farkındalık insanı özgürleştirir. Sınır içsel bir karardır. Sınır çoğu zaman dışarıya değil, içeriye konur. Kendine şunu demekle başlar. Burada duracağım. Bağırmadan, açıklama yapmadan, savunmaya geçmeden. Stoacı insan bilir. Gerçek sınır sessizdir ve en çok da kararlı olduğunda hissedilir. Modern dünyada stoacı denge. Stoacı yaşam dünyadan kopmak değildir. Dünyanın içinde dağılmamaktır. Çalışırsın, ilişkiler kurarsın, sorumluluk alırsın ama kendini ezerek değil. Stoacı denge şunu yapabilmektir. Dış dünya karmaşıkken içeride sade kalmak. Bu öğrenilen bir duruştur. Bir günde olmaz ama fark edildiği anda başlar. Alışkanlık, yorgunluk. Bir süre sonra yorgunluk fark edilmez olur. Çünkü insan her şeye alışır. Hep yorgun uyanmaya, hep zihni dolu dolaşmaya, hep bir şeyleri eksik hissetmeye. İnsan şunu normal sanmaya başlar. Böyle yaşanır. Oysa bu bir yaşam değil, sürekli ayakta kalma halidir. Stoacı bakış burada uyarır. Alıştığın her şey sağlıklı değildir. Bazı alışkanlıklar seni ayakta tutmaz, sadece düşmediğini hissettirir. Zihnin sürekli açık kalması. Modern dünyada zihin hiç kapanmaz. Telefon kapansa bile zihin açık kalır. Geçmiş konuşmalar döner. Gelecek ihtimaller düşünülür. Söylenmemiş sözler içte yankılanır. İnsan dinlendiğini sanır ama aslında sadece durur. Stoacılara göre dinlenmek bedenin değil, zihnin gevşemesidir. Zihin gevşemediğinde uyku bile yorgunluk üretir. Bu yüzden insan sabah uyanır ama yenilenmiş hissetmez. Sürekli kendini açıklama zorunluluğu. Modern insan kendini çok açıklar. Neden sustuğunu, neden yorulduğunu, neden istemediğini, sanki istememek suçmuş gibi. Oysa Stoacı bakışta kendini sürekli açıklamak iç güvensizliğin işaretidir. Her karar savunulmak zorunda değildir. Her sınır gerekçelendirilmek zorunda değildir. Net olan insan uzun açıklamalar yapmaz. Çünkü bilir. Sessiz netlik en güçlü ifadedir. Başkalarının duygularını taşımak. Bir başka yorgunluk nedeni de şudur. Başkalarının duygularını taşımak. Birinin mutsuzluğu, birinin öfkesi, birinin beklentisi.
Hepsi insana yük olur. Stoacı insan şunu ayırır. Anlamak başka, yüklenmek başka. Herkesin duygusunu taşımaya çalışan kişi kendi duygusunu kaybeder ve bir gün neden bu kadar dolu olduğunu bilemez. İçsel direnç kaybı, yorgunluk arttıkça direnç azalır. Eskiden hayır diyebildiğin şeye artık olsun dersin. Eskiden sınır koyduğun yerde susarsın. Bu bir karakter değişimi değildir. Bu tükenmenin işaretidir. Stoacılar der ki direnç kaybı sessiz bir çöküştür. İnsan burada fark etmezse sonra sertleşerek toparlamaya çalışır. Ama sertlik denge değildir. Stoacı duruş. Azaltmak. Modern dünya hep eklemeyi öğretir. Daha fazla bağlantı, daha fazla sorumluluk, daha fazla hız. Stoacı duruş ise tersini söyler. Azalt, az konuş, az tepki ver, az yük al. Azaltmak eksilmek değildir. Azaltmak özünü korumaktır. İnsan azaldıkça hafifler, hafifledikçe netleşir. Hayatı düzeltme çabası. Birçok insan hayatı düzeltmeye çalışırken yorulur. İlişkileri düzeltmek, insanları düzeltmek, koşulları düzeltmek. Stoacılar şunu söyler. Hayat düzeltilmez, karşılanır. Kontrol edemediğin şeylerle savaşmayı bıraktığında enerji geri gelir. Sakinlik burada doğar. Kendinle yalnız kalabilmek. Modern insan yalnızlıktan korkar. Çünkü yalnız kalınca kendisiyle karşılaşır. Stoacı insansa yalnızlığı bir tehdit değil, bir denge alanı olarak görür. Kendinle baş başa kalabildiğin sürece sınırlarını duyarsın. Sınırlarını duyan insan kolay tükenmez. Gerçek denge nerede başlar? Gerçek denge dışarıdan gelmez. Bir gün herkes anlayınca, bir gün şartlar düzelince, bir gün ortam sakinleşince. Hayır, denge şu anda başlar. Bir şeye cevap vermemeyi seçtiğinde, bir yükü almadığında, bir beklentiden geri çekildiğinde. Stoacı denge büyük kararlarla değil, küçük duruşlarla kurulur. Modern dünyada yorgun olmak normaldir. Ama normal olan sağlıklı olmak zorunda değildir. Stoacı bakış şunu öğretir. İnsan kendini korumayı öğrendiğinde hayat daha sakin akmaya başlar. Sınır çizmek sertlik değildir. Yavaşlamak geri kalmak değildir. Sessizlik zayıflık değildir. Bunlar ayakta kalmanın değil, dengede yaşamanın yollarıdır.